Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. 500 metrekare arsa içerisinde çok güzel bir villa tanıtmaya geldim. Daha önce de burayı tanıtmıştık. Ancak güncel satış rakamımız biraz önce müteahhit firmayla konuştuk. 4 milyon 900 bin TL. 4 milyon 900 bin TL'ye sahip olabileceğiniz 4+1 mükemmel bir villa. Gerçekten çok güzel bir villa. Peyzaj çalışmasına özellikle bayıldım. Muhteşem bir havuzu var. Kendine ait park alanı var. Gayet güzel, şık bir villa izleyeceksiniz. Hatta bölgenin de en uygunlarından bir tanesi diyebilirim şu an. Çünkü artık 500 metrekare arsa içerisindeki villaların satış rakamları 7 milyon, 8 milyon, 9 milyon civarında bir rakama kadar çıktı. Burayı bir gösterelim. Çok güzel bir havuzumuz var. Çocuk havuzumuz burada. Yan tarafında bir kamelya yapılmış. Harika olmuş. Üst tarafına böyle bodrum beziyle harika duracaktır. Salondan ve mutfaktan çıkacağımız teras alanlarımız var. Birazdan bakacağız onlara. Zeminde gördüğünüz gibi arkadaşlar alt katın belli bir kısmı taş kaplama yapılmış. Araya da 60'a 120 mermer görünümlü seramik bırakılmış. Fiyatını söyledik değil mi buranın? Fiyatını söyledik. Şimdi 500 metrekare arsa içerisinde %15 imarlı bunlar. 500 çarpı 15 yaptığınızda alt taban oturumu zaten ortaya çıkmış oluyor. Üst katlarda da aynı taş kaplamalar var. Yine araya bir tane böyle 60'a 120 çok güzel bir seramik bırakılmış. Çok güzel olmuş. Evin arkasını gezmemize gerek yok. Zaten müstakil bir yer. Burası park alanımız. Birkaç basamakla da ana bahçeye ulaşıyorsunuz. Şöyle arka tarafı da bir göster. Bahçeyi tamamen bir göster. Çok güzel bir bahçemiz var. Peyzaj çalışması gerçekten burada çok iyiydi. Özellikle yazın daha da güzel gözüküyor. Palmiye ağaçları, diğer meyve ağaçlarıyla birlikte harika gözüküyor. Çok güzel bir. Aslında geçen yıl burada hiçbir şey yoktu değil mi? Hiçbir şey yoktu. Bir anda arka taraflar yapıldı, satıldı, yan taraflar yapıldı, öbür taraflar yapıldı. Bayağı bir inşaat burada hızla hareket ediyor. Emin olun bir yıl sonra da, hatta bir yıl demeyelim de önümüzdeki sezonun başında, tam bir yıl olmaz galiba. Önümüzdeki sezonun başında, sezon ortasında falan da bakacağız. Buralar tamamen dolmuş olacak. Çünkü bir 20-30 tane daha proje var burada yapılacak. Bir anda böyle bir burası değerlendi. Bu şekilde spotlar bırakılmış. Akşam çok daha güzel gözüküyor arkadaşlar. Akşam muhteşem bir görüntüsü var. Hatta şöyle bir gösterelim arkayı da, ardından evin içine geçelim. Sağını solunu görmüş olalım. Güzel bir bahçe alanımız da arka tarafta var. Arka taraflarda da zaten villaları görüyorsunuz. Hepsi yapıldı. Şu ikisi satıldı. Köşedekini tanıtmıştık. 6 milyon 500 bin TL'ydi. Onun fiyatı da şu an 7 milyon 300 oldu galiba. Dün mesaj atmışlardı. Fiyatlar değişiyor arkadaşlar. Fiyatlar değişiyor. Bence bir mülk edinmek istiyorsanız bunu en hızlı şekilde yapın. Girişimiz çok şık. 60'a 120 mermer görünümlü seramik kullanılmış. Böyle alayım seni, kapıyı kapatacağım çünkü kapının arkasındaki vestiyeri göstereceğim. Alt katta bir tane odamız, bir salon mutfağımız.
Ve bir de ortak kullanım banyo lavabomuz var. Buraya güzel bir vestiyer bırakılmış. Gayet şık. Gördüğünüz gibi oturma yeri de yapılmış. Ayakkabı falan giyerken rahatlıkla kullanabilin diye. Tabi bunu koyuyorsanız biraz daha geniş olması lazım ayakkabılık kısmının ama şunu söylemek istiyorum. Geçenlerde de söyledim. Burayı İstanbul'la Ankara'yla karıştırmayın arkadaşlar. İstanbul, Ankara'daki gibi kalın kalın montlar giymiyoruz. Bu yüzden vestiyer alanları oralara göre bizimki daha küçük. Bunu her yerde görebilirsiniz. Kuşadası'nda, Bodrum'da, Çeşme'de, Alaçatı'da her yerde görebilirsiniz. Sağ tarafta güzel bir banyo lavabomuz var. Sol tarafta odamız var. Devamında da salon mutfağımız var. Biz banyo lavaboya bir bakalım. Vitra'nın gömme rezervuarı kullanılmış. 60'a 120 seramik burada. Duşakabinin içi de gösterebileceksek şöyle bir gösterelim. Duşakabinin içi de daha farklı bir seramikle kaplanmış. Harika olmuş. Yine niş yapılmış buraya. Nişin içi de laminat görünüm seramikle yapılmış. Güzel olmuş. Gayet şık. Şimdi tam bunun karşısında odamız var. Odaların metrekarelerini de ölçeceğim. Drone görüntülerini uçurmadım. Drone görüntülerini uçurmadım. Nasıl devrik bir cümle kullandım değil mi? Drone görüntülerini çekmedik, çekemedik. 10 metrekarelik bir oda arkadaşlar burası. 60'a 120 mermer görünümlü seramik yapılmış zeminde. Tavanda da led ve spot aydınlatmalar var ama şu an gösteremiyoruz. Aydınlatma sistemimiz çalışmıyor. Neden? Çünkü elektrik yok. Elektrik siz abone aldığınızda olacak. Bu yüzden şu an elektriğini gösteremiyoruz. 1, 2, 4 tane de prizimiz var. Burada kat kalorifer tesisatımız da hazır. Gayet güzel bir yer. Devamında da salon mutfağımız var. Şimdi mutfak kısmı köşeye alınmış. Biraz daha gizlenmiş. Şöyle bir gelirsem buradan bir ilk önce burayı göstereyim. Merdiven çok şık, merdivenin altı da bir nasıl diyelim şöyle göstereyim ilk önce hatta. Böyle bütün teknik aksamların toplandığı bir alan olarak düşünülmüş. Güvenlik kamerası, işte alarm sistemi, diğer vesairelerin toplandığı bir alan olarak düşünülmüş. Şimdi salonumuz çok geniş. Çok geniş. Buraya bir televizyon ünitesi yapılmış. Etrafı çıtalarla süslenmiş. İç tarafına da taş görünümlü seramik kaplanmış. Harika duruyor. Altta da bir televizyon sehpası var. Şimdi buranın ölçümünü bir yapalım. Gerçekten geniş, güzel bir salon haline getirilmiş. Artı kocaman bir penceremiz var. 41 metrekare. 41 metrekare buradan itibaren kullanılacak alan. 41 metrekarelik dev gibi bir salonunuz var. Ve artı olarak burayı da açalım, bir gösterelim.
Tabii açabilirsek. Açıkmış aslında. Açık kapıyı zorluyoruz. Burası da salon terasımız. Camla kapatılabilir. Harika olur. Mutfak kısmı da bu şekilde büyür. Yemek alanı olarak da burası değerlendirilebilir. Zaten üst tarafın belli bir kısmı kapalı. Diğer geri kalan kısmı da bodrum bezi harika olacaktır. Çok geniş bir alan arkadaşlar. Havuzumuz da burada muhteşem gözüküyor. Bahçede harika gözüküyor. Şimdi bu evin mutfağı biraz bana göre bu ev için küçük. Ama yeterli mi? Yeterli. Burada sadece mutfak alanı olarak kullanacaksınız. Herhangi bir yemek masası bırakmayacaksınız. Neden? Çünkü burada da bir alanımız var. Diğer tarafta da bir alanımız var. Az önceki çıktığımız salon terasının oradan kullanabilirsiniz. Gayet geniş güzel bir mutfak. Lake, mat, beyaz dolap kapakları kullanılmış. Granit bir tezgahımız var. Tezgah arası da yine aynı malzemeden yapılmış. Gayet güzel duruyor. Tavana kadar da yükseltilmiş. Benim en sevdiğim dolap çeşidi antrasit çerçevenin içerisinde tavana kadar yükselmiş dolaplara bayılıyorum. 60'a 120 yine seramik yapılmış burada. Güzel duruyor değil mi? Bak buradan bir de giriş alanına çıkış var. İstenirse buraya kadar da kullanılabilecek bir alan var. En azından bir yemek masası buraya ya da diğer tarafa bırakılabilir. Bahçe çok güzel. 500 metrekare Didim'de, Didim merkezde bir burada bulabilirsiniz. Yeşilkent'in belli kısımlarında bulabilirsiniz. Başka bir de Yeşiltepe'de falan bulabilirsiniz. Akbük'ün bazı yerlerinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Böyle geniş metrekareli arsaları bulmak çok zor olabiliyor. Klima tesisatlarımız da var bu arada. Merdiven de yine aynı granitten yapılmış. Harika duruyor. Burada bir köşede pencere bırakmışlar hatta. Çok güzel. Temizliği zor olabilir ama içeriye şu an çok güzel bir ışık alıyor. En üst katta şimdi böyle bir koridorumuz var. Şimdi çıktığınızda göreceksiniz. Böyle bir koridor var. Böyle bir koridor var. Buraya bir vestiyer alanı yapılmış. Birazdan bakacağız. Koridorun sonunda sağlı sollu iki tane odamız. Burada da bir ana yatak odamız var. Biz sağ taraftan başlayalım. Çok daha iyi olacak. Dolapları da yapılmış buranın. Bazı eksikler vardı hatırlarsanız. Burası 10 metrekarelik bir oda. Dolaptan itibaren artı dolabınız var. Çift kişilik yatak rahatlıkla sığacaktır. Bak bu değiyor buraya. Bu olmamış buraya. Bu nasıl olmamış? Bunun yerinin değişmesi lazım. Biraz daha böyle alınabilir ya da farklı bir şey konulabilir. Çünkü bu buraya değiyor. Bu bunu bir gün kıracaktır sert bir açılış yapıldığında. Ama güzel bir dolap yapılmış değil mi?
Ahşap rengine bayılıyorum. Dolaplar da çok güzel duruyor özellikle. Şimdi burası laminat. Gördüğünüz gibi geçiş çıtası var. Ve ardından da 60'a 120 seramik var. Hemen karşı tarafında da ebeveyn banyolu bir odamız var. Ebeveyn derken dün bir ev tanıttık. Evin altına da biri yorum yapmış. Abi seni izlerken Kolpaçino'daki Özgür aklıma geliyor diye. Gerçekten bazen böyle ebeveyn banyosu derken benim de aklıma geliyor. Odaya girer girmez hemen sağımızda çok güzel bir banyo lavabomuz var. 60'a 120 seramik yapılmış. Duş alanının karanlık değil değil mi? Duş alanının içi harika bir şekilde farklı bir seramikle kaplanmış. Bak burada aslında lambalar var. LED ışıklar var ama bunları göremiyoruz tabi. Gayet geniş, güzel bir ebeveyn banyosu. Yine laminattan oluşuyor burası. Buraya bir makyaj masası bırakılmış. Güzel olmuş. Tabi önüne bir puf konulabilir. Harika duruyor. Ana yatak odası gibi düşünülebilir. Ama diğer taraftaki oda da çok geniş. Dolaptan itibaren ölçüyorum burayı. 14 metrekarelik çok güzel bir oda arkadaşlar. Gerçekten harika. Yatak başlığı böyle düşünülmüş. Karşıya bir televizyon tesisatı bırakılmış. Artı harika bir dolabımız var. Gerçekten muhteşem bir dolap olmuş buraya. Yeterli. Bence bu oda için çok çok yeterli bir dolap. Ama çok da güzel olmuş. Kim yaptıysa gerçekten ellerine sağlık. Harika olmuş. Harika olmuş. Mesela ama bunlar mesela ayaklı oluyor ya. Ayaklıları benim daha hoşuma gidiyor. Çünkü altları silinebiliyor. Şimdi ayaksız olunca çok şık duruyor. Ama altlarının temizliği zor olabiliyor. Tabii bunları da nereden biliyorum? Tabii ki sizden öğrendim. Bak burada da güzel bir balkon var. Bu evde iki tane balkon var. Yan tarafta da var. Oraya da bakacağız. Böyle bir havuzu göstersene. Bahçeyi bir göster. En azından şöyle bir bahçeyi görelim. Gayet güzel bir bahçemiz var arkadaşlar. Ev şık, klima tesisatı hazır, led spot aydınlatmalar var. Kapılar antresit çerçevenin içerisinde mat, lake, beyaz. Şimdi şurası gökyüzü gibi gözüküyor. Tabii bunu göremiyorsunuz. Aydınlatma olmadığı için çok güzel bir görüntüsü var. Bu pencerelerin sadece tek sıkıntısı temizlik. Bunların temizliği o kadar zor olabilir ki ama iç taraftan bir şekilde halledilir. Dış taraftan artık hortumla falan yıkanacak. Burada da çamaşır makinesi koyabileceğiniz bir alan, artı üst tarafında havluluk olarak kullanabileceğiniz bir dolap yapılmış. Güzel olmuş. Çamaşır makinesi için burası düşülmüş. Kocaman bir yer var. Çok güzel duruyor. Bence gayet güzel, başarılı bir dolap olmuş. Onun yanında da yine bir banyo lavabomuz daha var. Şimdi buradaki led ışıklardan bahsediyorum. Bak burada bunların içi led dolu. Eğer aydınlatma olduğunda geldiğimizde bunları gösterelim. Çok güzel bir duşakabin yapılmış. Çok geniş. Gerçekten dev gibi bir duşakabin olmuş buraya. Güzel olmuş.
Nişlerimiz var burada. Harika duruyor. Ama ben yerinde olsaydım şu çıtayı koymazdım. Burayı sadece cam yapar. Burayı da cam yapardım. Su gitsin. Problem değil ki. Su zaten gider var. Gitsin burada. Hiç problem olmazdı. Çok da güzel olabilirdi bence. Şimdi burada bir odamız daha var. Hemen ben şöyle ölçüsünü girer girmez alayım. Daha rahat bir çekim yapalım. İki tane sabit pencere bırakmışlar. 16.37 metrekarelikte bir kullanım alanı var. Şimdi buradaki dolap çok daha farklı olmuş. Benim çok hoşuma gitti bu dolap. Böyle girdiniz. Zaten iki tane ebeveyne yetecek kadar bir dolap bırakılmış buraya. Artı burada parfümlerinizi koyabileceğiniz bir alan var. Tabi bu kadar çok parfümünüz varsa. Bir de tam bu şeyi çözemedim ama bak makyaj masası olarak mı düşünülmüş burası, televizyon tesisatı olarakmış. Çünkü burada bir televizyon tesisat alanı var. Makyaj masası değil. Burada da şaraplıklar var değil mi? Ben şaraplık diye biliyorum. Belki yanlış da biliyor olabilirim. Yani bunların yatak odasında bence çok farklı olmuş. Bu kadar garip. Yani bunları ne için yapmışlar acaba bilmiyorum. Ya da farklı bir kullanım amacı var, biz mi bilmiyoruz acaba? O da olabilir. Çünkü bunlar benim bildiğim şaraplık olarak kullanılıyor. Yani raf yapılsaydı buraya ya da üst tarafına en azından raf yapılsaydı daha kullanışlı olabilirdi. Tabii bu değişir arkadaşlar. Siz isterseniz bunun ikisini de değiştiririz. Hiç problem değil. Söyleriz arkadaşlara, yaparlar diye umut ediyorum. Şimdi ben burayı tekrar açmak için zorlayacağım. Bir kere de açtım. Gördün değil mi? Profesyonelleştik artık biz bu konuda. Güzel bir balkon var. Gerçekten şık. Otomatik panjurlu. Bunu söylememe gerek yok. Bir tane arı geliyor. Gitti. <laughs> Gitti. Vallahi burada bak. Ben şöyle geçeyim. Eğer arı sokarsa hastaneye zor yetişiriz. Güzel bir arıdan da korktuğumuzu <laughs> böyle gösterdik ama senin köpekten korktuğun gibi. Güzel geniş bir balkonumuz var arkadaşlar. Havuz biraz kirlendi artık, temizlenmesi gerekiyor. Çevrede 7 milyon civarında başlayan fiyatlar var. Gayet güzel bir balkon alıcısını bekliyor. Bence değerlendirilmesi gereken evlerden bir tanesi ki şu anki fiyatlara baktığınızda uygun bir villa haline gelmeye başladı. Bunun nedeni de arkadaşlar çevredeki fiyatların bir anda böyle tekrar artışa geçmesi. Bu tabii ki her şeyle bağdaştırılabilir ama malzeme ocaktan bu zamana bende bir fiyat listesi var. Onu isterseniz atabilirim size. Ocaktaki fiyatlarla şimdiki fiyatlar arasında dünya kadar fark var. Yani örnek vereyim, beton 600 liraydı değil mi? 1000 lira oldu şu anda. 400 lira birden geldi. Düşünün, sadece beton, bir kalemden bahsediyorum. Fiyatlar çok artıyor. Arsa zaten burada artık en uygun arsa 500 metrekare. Şurada var bir tane elimizde, 2,5 milyon isteniyor.
2 milyon 600 müydü? 2 milyon 600 bin TL arkadaşlar. Hemen şurada. Yani düşünün. 2 milyon 600 arsa aldınız. 1,5-2 de harcadınız. Kesinlikle hemen hemen aynı rakamlara mal etmiş olacaksınız. Bir de bunun stresini yaşayacaksınız. Tabii ki yolda zam yemezseniz aynı fiyatlara gelecek. Zam yerseniz iki katına çıkacak. Gayet güzel bir yer, alıcısını bekliyor. 4 milyon 900 bin TL sizin olabilir. Kendinize iyi bakın.